Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, deyim yerindeyse soğuk ve yağışlı hava kütlesi ülkemizden gitmek bilmiyor. Adeta çöreklendi. Neden çöreklendi ifadesini kullanıyorum? Çünkü biraz sonra size göstereceğim üst atmosfer haritasında bu çok net bir şekilde görülüyor. Önce İstanbul için, ondan sonra da Türkiye için önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Bazı öngörülerde bulunmak istiyorum. Evet, öncelikle İstanbul'dan başlamak istiyorum. Evet, Vortex İstanbul üzerinde az önce de dedim çöreklendi kaldı. Ve şu anda yoğun bir kar yağışı etkisi altında. Bu kar yağışının bu gece ve yarın devam etmesini bekliyoruz. Ama yarın öğle saatlerinden sonra etkisini azaltmasını bekliyorum. Ve bir müjde vermek istiyorum İstanbullu vatandaşlarımıza. Artık hafta başından itibaren bu soğuk ve yağışlı hava kütlesi İstanbul'u terk edecek. Ve daha sonra hava sıcaklığı biraz artacak. Hatta ondan sonra da hava sıcaklığının artmasına bağlı olarak yağışlar devam edecek. Fakat yağışlar kar yağışından önce karla karışık yağmur, daha sonradan da yağmura dönüşecek arkadaşlar. Fakat tabii ki bu biriken kar tabakası da ani erimeler neticesinde yine belki sellenmeler veya su baskınları meydana gelebilir arkadaşlar. Fakat barajlar için oldukça olumlu olacağını şimdiden söylemeliyim. Zaten daha yeni yapılan ölçümlere göre İstanbul'daki bazı barajlarda doluluk oranları arkadaşlar %100'e ulaşmış durumda. Hele hele bu son yağışlardan sonra artık diğer geri kalan barajlarda da doluluk oranlarının %100'e ulaşması artık an meselesi diyebiliriz. Peki İstanbul ve Marmara bölgesinin önümüzdeki günlerde ne bekliyor? Hava sıcaklığı artacak dedim. Evet, az önce artacak dedim. Fakat bu artış çok da fazla yüksek olmayacak arkadaşlar. Yine Mart ayı ortalamalarına göre daha önceki yıllarla karşılaştırıldığında yine mevsim normallerinin altında olacağı benziyor. Ülkemiz genelinde peki neler olacak? Ülkemiz genelinde de dediğim gibi Marmara bölgesinin hava sıcaklığı artacak. Çok fazla artık olumsuz hava koşulları beklemiyoruz. Fakat bunun dışında arkadaşlar yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinde yine kar ve karla karışık yağmurlar devam edecek gibi. Fakat özellikle Mart'ın 21'inden itibaren, 22'sinden itibaren şu anda daha öngörüde bulunuyoruz. Yani tahmin tutarlılık derecesi son derece az ama yeni bir soğuk ve yağışlı hava kütlesinin kapıda olduğunu ben söyleyebilirim. Evet, Mart'ın 20'sinden sonra yine olumsuz hava şartları ülke genelinde yaşanacak gibi duruyor arkadaşlar. Ülkenin büyük bir bölümü batı bölgelerinin dışında hava sıcaklıkları mevsim normallerinin yaklaşık 4 ile 6 santigrat derece altında seyredecek Mart'ın 20'sinden sonra.
Ve biz aşağı yukarı Mart ayını bu şekilde kapayacağız arkadaşlar. Mart ayını bu şekilde kapayacağız. Özellikle yurdun doğu kesimlerinde kar yağışlarının şiddetli olmasını bekliyoruz. Hava sıcaklıkları yine özellikle gece sıcaklıkları arkadaşlar yurdun büyük bölümünde özellikle iç kesimlerde Mart'ın 20'sinden sonra da sıfırın altında devam etmesini bekliyoruz. Peki meyve ağaçları ve diğer bitkiler ne olacak? Onların vejetasyon dönemi bu sene oldukça fazla etkilendi ve geç başlayacak. Vejetasyona geç başlayacaklar arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. Kuzey, iç ve doğu kesimlerde özellikle badem ağaçlarının çiçek açması Mart'ın 20'sinden sonra değil artık Nisan'ın başlarına denk gelecek diyebiliriz arkadaşlar. Bakın Nisan'ın başlarına denk gelecek diyebiliriz. Fakat bu tabii bir yönden iyi. Çünkü neden? Bu olumsuz hava şartları devamlı yaşandığı için en azından meyve ağaçlarında bir donma gibi bir olay gerçekleşmedi. Çünkü daha önceki yıllarda yalancı bahara kanan ağaçlar önce çiçekleniyor. Daha sonra ardından gelen soğuk hava kütleleriyle beraber ne oluyor? Olumsuz etkileniyordu. En azından bu sene bu durum biraz bir ölçüde engellenmiş oldu. Peki bu barajların doluluk oranları dedik. Barajlardaki doluluk oranları sadece İstanbul için mi geçerli? Hayır. Yurdun pek çok bölümünde barajlarda doluluk oranları giderek artmaya başladı. Ve son yağışlarla birlikte bu doluluk oranlarının daha da artmasını bekliyoruz. Çünkü son yağışlardan sonra hava sıcaklığının yükselmesine bağlı olarak kar erimelerinde ani kar erimeleri bekliyoruz ve dolayısıyla ani kar erimeleri barajların doluluk oranlarını olumlu yönde etkileyecektir diye düşünüyoruz. Bunun dışında sadece tabii ki barajlar mı? Hayır. Bir de aynı zamanda akarsu debilerinde de inanılmaz derecede bir yükselme bekliyoruz. Özellikle Çukurova'ya gelen Seyhan ve Ceyhan nehirleri ile Doğu Anadolu kaynağını Doğu Anadolu oluşturan Dicle ve Fırat nehirlerinde de debilerinde bir hayli yükselme bekliyoruz. Tabii ki bunlar tarıma olumlu yönde yansıyacak arkadaşlar. Tarıma olumlu yönde yansıyacak. Ama şimdiden söylemeliyim. Daha önceki videolarımda da söyledim. Nisan ayında da hava sıcaklıkları yine mevsim normallerinin bir hayli altında seyredecek gibi duruyor arkadaşlar. Elimizdeki veriler bunu gösteriyor. Hatta zaman zaman yurdun iç ve doğu kesimlerinin yüksek kesimlerinde özellikle Nisan ayında olmasına rağmen kar yağışlarının yer yer devam edeceğini söyleyebiliriz. Zaman zaman kar yağışları meydana gelecek. Mayıs ayında da yine hava sıcaklıkları mevsim normallerinde bazı bölgelerde mevsim normallerinin altında seyredecek. Fakat Mayıs ayında da şöyle bir risk var arkadaşlar. Şiddetli dolu yağışları gündeme gelebilir. Bakın şiddetli dolu yağışları gündeme gelebilir. Dolayısıyla bu da tarımı olumsuz yönde ben etkileyeceğini düşünüyorum. Evet, bu sene kış gerçekten son yılların hemen hemen en sert kışlarından biri oldu. Buna maalesef demiyorum. Çünkü neden? Gerçekten böyle bir kışa ihtiyaç vardı arkadaşlar. Çünkü 2019 yılı sonlarında başlayan kuraklık Bir hayli devam etti. 2020 yılı boyunca devam etti ve 2021 yılının ortalarına kadar hemen hemen devam etti arkadaşlar. Tabii kuraklık önce meteorolojik kuraklık olarak başlar. Çünkü neden? Gelen yağış miktarında bir azalma ile kendini belli eder. Eğer meteorolojik kuraklık devam ettiği takdirde daha sonra bu hidrolojik kuraklığa yansır ki hidrolojik kuraklık nedir? Yağış miktarlarının azalmasına bağlı olarak işte göl, gölet ve su kaynaklarındaki azalma ile kendini belli eder. Peki hidrolojik kuraklık devam ederse daha sonra sonuç tarımsal kuraklık olarak devam eder, neticelenir ki bu hiç istenmeyen bir durumdur. Tarımsal kuraklık çünkü tarımda verimin azalması ile kendini belli eder. Tarımsal kuraklığın arkasından peki ne gelir? Sosyoekonomik kuraklık gelir arkadaşlar. Sosyoekonomik kuraklık toplumlar için büyük bir yüktür. Çünkü ekonomilerine vurulmuş bir darbedir. Özellikle tarım ve hayvancılığın ağır bastığı ülkelerde sosyoekonomik kuraklık daha fazla kendisini gösterir. Evet, bugün tarihe baktığımız zaman da bu böyle olmuştur arkadaşlar. Özellikle kurak geçen yıllarda veya kış mevsiminin uzun sürdüğü yıllarda tarımsal kuraklık meydana gelmiş. Yani soğukluk açısından diyorum, tarımsal kuraklık meydana gelmiş. Daha sonra arkasından sosyoekonomik kuraklık olarak kendisini hissettirmiş arkadaşlar. Evet, şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Fakat elimdeki veriler geldikçe yine ben siz değerli takipçilerim karşısında olmaya devam edeceğim. Şimdi bazı izleyicilerimizin ben tabii ki şunları söylediğini duyar gibi oluyorum. Artık hocam biraz da artık bahar haberleri verin, artık güneş haberleri verin. Ne zaman bu havalar ısınacak haberleri verin dediğini duyar gibi oluyorum. Nitekim zaten bazı değerli takipçilerimden bu yönde bazı yorumlar da alıyorum. Evet, Mart'ın 20'sinden sonra hava sıcaklıklarında biraz yükselme bekliyoruz ama dediğim gibi bu çok yeterli bir yükselme olmayacak. Hatta yine kuzeyden gelecek soğuk ve yağışlı hava kütleleriyle kuzey ve iç kesimlerde yine hava sıcaklıkları önemli ölçüde zaman zaman düşecek ve kar yağışlarının devam edeceğini biz düşünüyoruz. Tabii ki umarım bunlar her şey zamanında olur. Artık Mayıs ayından itibaren de hava sıcaklıklarında bir hayli yükselme olur ve güneş kendi artık o güzel yüzünü gösterir. Ve tarımsal ürün başta olmak üzere, tarımsal rekolte başta olmak üzere ülkemizde her şey yolunda gider diye düşünüyoruz. Evet, en büyük temennimiz bu. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, esen kalın.